Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Eren. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle spontane bir program yapalım istedim sizlerle. Bir video. Yanımda yine aziz dostum Duman var. Duman sağ olsun beni hiç bırakmaz. Şimdi bu arada hava çok soğuk. Dün akşam üzeri böyle biraz kar serpiştirdi. Bekliyoruz. Yani bu gece yarın olabilir. Bakın köyümüzün buraları en tepeleri. Şurada kayalıklar var. Bu kayalıkların üstü hep mera. Yazın hayvanlar, inekler, büyükbaş, küçükbaş hepsi orada yayılıyorlar. Ama kışın ot olmadığı için ve çok kar olduğu için herkes ahırına dönüyor. O yüzden köydeki bir sorun da şu. Aşırı derecede köpek popülasyonu arttı. Dağdaki sürüler köye dönünce, köydeki ahırlarına dönünce tabii onlarla beraber köpekler de işte her sürünün 4-5 tane köpeği var. Yani şöyle söyleyeyim, kümesin olduğu hatta 20 tane falan köpek var. Çoban köpeği. Hepsi de böyle maşallah aslan gibi. O yüzden bu arkadaş için biraz kaygılıyım. Bağlamaya gelmiyor. Bağlattırmıyor kendine. Ama devamlı da peşinde. Geçen gün öyle bir kaza yaşadık ama çok şükür çok büyümedi. Durum böyle. Zamanla tabii birbirlerine alışıyorlar. Sürüler ilk geldiğinde sürüler arasındaki köpekler bayağı bir mücadele ettiler yani. Şimdi şöyle, bu köpekler şehirdeki köpekler gibi değil arkadaşlar. Yani yabanda yetişiyor, yabanda büyüyor, insan az görüyor. Onun gördüğü sadece çobanı ve sürüsü. Bu yüzden de her şeyi tehdit olarak algılıyorlar. Başka bir köpek olsun, başka bir insan olsun. Onların da doğalları bu, olması gereken de bu. Bu arada az önce kazların yanındaydım. Kazlarımız kışın gelmesiyle, kar yağmasıyla satışlarımız hızlandı çok şükür. Allah bereket versin, memnunuz. Bakalım kısmet olursa bu sene bir üretim yapmak istiyorum kazlardan. O yüzden böyle 2-3 çift, yani 2-3 çift dediğim 3 dişi bir erkek veya 6 dişi 2 erkek bir koloni yapacağım. Hiç üretmedim daha önce. Ocak Şubat aylarında yumurta başladığını söylüyorlar. Takip ettiğim kadarıyla. Bakalım bir denemek istiyorum yani ne olur ne biter. Çünkü bereketli bir iş ya. Kaz bir de çok dayanıklı. Yani düşünen varsa yeri olan, az biraz böyle merası olan yapsın, hiç kaçırmasın. Küçük yeri olan da ona göre yapsın. Ne bileyim işte bu sene 10 tane civciv alsın, onları büyütsün. Seneye onlar da ya kesim olur ya da damızlık olarak yetiştirir. Ülkede kaz bayağı az. Yani yetiştiren, ben işin içine girince bayağı bir araştırdım. Öyle çok fazla yok. 1-2 tane, belki 2'yi geçmez benim bildiğim.
Profesyonel büyük çiftlikler var, kaz çiftlikleri. Muhtemelen onlar da internette diyorum ya, ihracata çalışıyorlardır. Ama yurt içinde böyle bir açık var. Buna karşın şöyle de bir durum var. Kaz etini yemeyen, bilmeyen bir sürü insan var. Yani buna ben de dahildim. Kendi ailem de keza öyle. İyi üretimlerle, iyi pazarlamayla kaz üretimi olur. Eti de çok güzel. Yani kuzu eti gibi, ya kuzu eti gibi demeyeyim ama ona yakın bir eti var. Güzel yani, yağlı, lezzetli. Hastalık bakımından da çok iyi. Ben çok şükür hiç hastalığa yakalanan kazım olmadı. Kaybım hiç olmadı. Ondan sonra tavuğa göre biraz daha tilkiye olsun, sansar olsun daha kendini koruyabiliyor. Biraz böyle sert hayvanlar. Birkaç kere ısırıldım, oradan biliyorum. Öyle yani, biraz fazla gürültü yapıyorlar. İnsandan uzak bir yerde bakın. Hani çok besleyeceksiniz, öyle söyleyeyim. Şimdi hasta bir keçimiz var. Daha doğrusu hep vardı. Bir aydır kalkamıyor keçi. Niye kalkamıyor? Yel hastalığı var. Biliyorsunuz bu küçükbaş hayvanlarda. Büyükbaşlarda var mı bilmiyorum. Şimdi bu hastalık bazı hayvanın gözüne, bazısının ayaklarına vuruyor. Bizimkinin ayaklarına vurdu. Ön ayakları hiç tutmuyor. Hayvan bir aydır yatıyordu. Sonra şimdi ismini vermeyeyim, bir iğne yaptık. Sonra o iğneyi biraz daha sıklaştırdık. Gün aşırı hale getirdik. Şimdi biraz daha iyi. Sadece yani hastalığı atlattığını düşünüyorum. Çünkü yemesi içmesi çok iyi. Hiçbir problem yok. Gözler cin gibi bakıyor. Ama ayağa kalkamıyor. Ön ayaklar iptal. Hastalığı atlattığına inandığımı söyledim. Çünkü bu sefer uzun süredir ayağa kalkmadığı için dizlerde şey var. Uyuşukluk var ön ayaklarında. Ona her gün antrenman yaptırıyorum. Şimdi burası biraz karanlık ama bir dakika. Işığı açmayı deneyeceğim. Antrenmanda şöyle. Hayvan bir anda kendini böyle geri atabiliyor. Geçen gün kafasından çeneme vurdu. Şöyle bakın. Bugünkü antrenmanımızı yapalım. Sizler de görün. Tripodu halledebilirsem şöyle yapacağım, bir saniye. Çok özür dilerim biraz. Bir saniye. Bu arada bu sene hangi arkadaşla konuşsam herkes pireden acayip şikayetçi. Buna ben de dahilim. Şimdi çok şükür bitti, ilaçladık. Ama inanılır gibi değil yani. Acayip bir şeydi. Şimdi dostum bir saniye geliyorum.
Şimdi veterinere sordum. 9'lu karma aşılarını yaptık. Dedim böyle böyle bir durum var. O zaman dedi hap. Çünkü bazı hastalıklarda, bu hastalıklarda işkembelerin üzerinde böyle bakteri olurmuş. O da ayaklara vururmuş. Hadi kızım. Hadi bakayım. Aferin. Bakın. Şekil bu. Şimdi çeneyi dağıtmadan şöyle bir şey yapalım. Evet. Bakın. Şimdi bu şekilde bugün bayağı bir ilerleme var. Süpersin ya. Aferin kızıma benim. Bugün değil. Dün vurduk iğneyi. Yarın tekrar vuracağız. Gün aşırıya yükselttik dozu. Her günde böyle bu şekilde antrenmanımız var. Önceden yani 10 gün öncesinde bu şekilde asla ayakta duramıyordu. Yani ön ayaklar tamamen iptaldi. Şimdi yavaş yavaş. Tamam kızım. Tamam. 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 Aferin. Durum bu. Durum bu arkadaşlar. Sizler de bol bol dua edin de bir an önce ayağa kalksın bu arkadaş. Şimdi sular çok soğuk. Yani işte yazın su sıkıntısı var. Yazın soğuk. Böyle hep şikayet gibi oluyor ama maalesef öyle. Burayı dağıtmışlar. Oğlaklar çok yaramaz. Bu ikinci olan oğlaklar biraz yaramaz oluyor galiba. Benim öyle bir şey olabilir. Şimdi böyle sanki kanalda kendiliğinden birkaç birkaç böyle eksik olmasınlar aboneler oluyor. Yani doğru düzgün reklamını da yapıyor muyum? Yapamıyorum. Vakitsizlikten. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum YouTube'da kanal reklamı. Ama organik büyüme taraftarıyım. Şimdi evet. Bizim kızlar burada. Kızım. Her zaman söylüyorum, kusura bakmayın, maşallah demeyi unutmayın. Bunca ağızlarıma. Ha, bir tane suçlumuz var. Şimdi bakın arkadaşlar. Keçi bakmak, ben diyordum ki hep kolay olur, şudur budur. Eyvallah. Bazı zorlukları var. Onlar standart. Ama işin içine girince farklı farklı detaylar çıkıyor. Şimdi nedir? Görüyorsunuz bunların hepsi çoğu kabak. Aralarında 3 tane boynuzlu var. Şimdi bak görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu arkadaşın silahları var. Silahları boynuzları. En ufak bir rahatsızlıkta yanındakini hemen patlatıveriyor. Bu arkadaşlar da nispeten biraz daha diğerlerine göre hareketli. Ama şu Tam bir felaket. O yüzden ağılın bir kısmını böldük. Üşenmedim, böldüm. Bu arkadaşı buraya yerleştirdik. Şimdi burada mutlu mu değil. Arkadaşlarının yanına gitmek istiyor. Ama herkesi rahatsız ediyor. Yem yerken özellikle hiç birine rahat vermiyor. Bakın burada bizim yemliklerimiz gayet rahat, geniş. Herkese yer var. Ama bu arkadaş diyelim şurayı mı tuttu? Başka asla yanına keçi sokmuyor. O yüzden biraz onu terbiye edeceğiz. Pertev oğlum. Pertev'i tanıyorsunuz. Pertev afacan ya. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Akşam yemeği için daha var. İkindi daha yeni okundu. Günler de yavaş yavaş uzuyor. Öyle fark ediyorum. Bizim için iyi. Ne kadar uzun gün o kadar çok işi yapabiliriz. Şimdi Duman Efendi nerede? Duman! Duman! Hey! Ha bu arada kümesten bir tane kazı Bursa'ya götüreceğim. Merkeze sipariş geldi de. Arabayı koydum. Camı da açtım hava alsın hayvan diye. Vallahi buralara belli olmaz. Tilki görmüştür. Camdan bile girer alır onu. Bir bakayım ona, kontrol edeyim. Duman Aga! Hey! Evet, kazımız burada. Arkadaşlar hayvana kesinlikle ve kesinlikle karşıyım. İster kesimlik olsun, ister damızlık olsun. Onlar kesinlikle benim için mal değil, bir can. Tamam, üzerlerinden para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz ama onlara bakarken, beslerken, büyütürken yani bu çok hassas mevzu bunlar ya. Yani mal gibi görürseniz hayvanı olmaz. O işin bereketi de olmaz. Şimdi kazları böyle tek tek eğer götürecek olursam ayaklarını güzelce bağlıyorum. Ondan sonra kanatlarını çırpmaması için bir çuvala koyup başı dışarıda kalacak şekilde öyle arabaya yerleştiriyorum. Böyle olması gerekiyor bence. Geçen gün 10 tane götürdüm. Çok şükür 10'unun da zeval gelmeden canlı halde teslim ettim. Ki arabam küçük benim. Yani öyle kasalı araba falan değil. Zaten arabanız büyükse bile kesinlikle ayaklarını bağlamadan arabaya koymayın. Çünkü başıma geldiği için söylüyorum. İlk başladığımda 3 tane birden kaybım oldu. Burada bir abimizin minibüsüyle beraber gittik. Aldık kazları. Ondan sonra Yani ne ayak bağlılık ne bir şey. Sonracığıma buraya bir geldik Bursa'ya. 3 tanesi telef olmuş. Çünkü sürü hayvanı olduğu için biri nereye giderse diğerleri hep oraya gidiyor. Altta kalanlar eziliyor. Tavuk gibi hafif hayvan olmadığı için de maalesef öyle bir kötü bir tecrübemiz oldu. Yani aslında ben bu işe çok böyle parlak tecrübe olumlu tecrübelerle, olaylarla başlamadım. Ama bir taraftan iyi. Yani başıma bir herhangi bir olumsuzluk geldiğinde diyorum ki doğru yoldayım. Demek ki öğreneceğim. Yani zaten işin başında öğrenmeyi kabullenerek davranırsanız, böyle davranırsanız o zaman işiniz daha kolay. Bir kere moral bozulmuyor mu? Bozuluyor. Ama diyorsunuz ki işte bu işin bu tarafı da varmış. Çünkü her şey toz pembe değil. Öyle tabiat, doğa, dağ ve güzel. Ama bunlar işin içinde hayvan bakımı olunca sonra mevsimler var. En son kış kar yağdığında burada bayağı bir zorluk çektim yani işin doğrusu. Bakalım ben bir Duman'a bakıp geliyorum. Hah, burada. Duman. Gel bakalım. Duman, oynayalım biraz seninle. He? Daha akşam yemeğine vakit var. Gel. Bir arkadaş daha var da o biraz asabi. Hiç araları yok, anlaşamıyorlar. Gel. Mert. Seni koca. Koş. Tamam be. Arkadaşlar görüşürüz. Fakir içeriklerimiz için kusura bakmayın. Zamanla genişleyecek. Görüşürüz.